Selamun aleyküm dostlar, hoş geldiniz. Ülkemiz Türkiye'den ve dünyadan çeşitli gelişmelerle karşınızdayız. Öncelikle çok sayıda görüşme gerçekleşti. Hızlıca onlardan bahsedelim. Genelkurmay Başkanımız Orgeneral Yaşar Güler, Bangladeş Deniz Kuvvetleri Komutanı Oramiral Muhammed Şahin İkbal'i kabul etti. İki komutan Genelkurmay karargahında görüşme gerçekleştirdi. Bunun dışında ülkemizin Etiyopya'ya desteği devam ediyor. TİKA Addis Ababa Koordinatörü Sayın Cengiz Polat'ın TİKA Adalet Akademisi tarafından gerçekleştirilen eğitimler sonucunda Etiyopya polisine yolsuzluk ve suçlarla mücadele kapsamında eğitim verdiği, dolayısıyla burada bir sertifika töreninin düzenlendiğini görmekteyiz. Bilindiği gibi Mısır'a karşı Etiyopya ile tam gaz ilişkilerimiz yükseliyor. Diğer bir görüşme Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Togo Dışişleri Bakanı Robert Dussey ile Milli Savunma Bakanlığı'nda görüşme gerçekleştirdi. Suriye'de Azez'de Kabileler ve Aşiretler Meclisi tarafından yapılan açıklamadaki şunu belirtelim, Türkiye yanlısı olduklarını hatırlatmamızda fayda var. Münbiç halkını sonuna kadar bütün imkanlarımızla destekliyoruz açıklaması yapıldı. Bilindiği gibi birkaç gündür Münbiç bölgesinde bazı olaylar yaşanıyor. Burada Washington yönetimi taahhüdünü yerine getirmezken Türkiye ve A B D Haziran iki bin on sekizde Münbiç yol haritasında uzlaşmış, ancak A B D'nin oyalamaları sebebiyle yol haritası tamamlanamamıştı. Yine Rusya Ekim iki bin on dokuzda Türkiye ile Barış Pınarı Harekatı sırasında vardığı mutabakatla buradaki grupların Münbiç'ten çıkarılmasını söylemiş. Fakat ne yazık ki hala Münbiç kontrolümüz altına giremedi. Burada Gayyar Aşireti Reisi Sufi El Kaptop Anadolu Ajansı muhabirine Cezire, Mansura, Rakka, Tabka ve diğer yerleşim yerlerindeki aşiretlerin Münbiç halkına destek vermesi gerektiğini söyledi. El Katof, bugün sizin gününüzdür, bir zafer günüdür. Münbiç halkı tarih yazıyor. Kandil'dekiler size ne ettiyse siz de onlara karşılık verin. Topraklarınızdan onları çıkarın şeklinde Münbiç halkına destek açıklaması yaptı. Bir diğer haberimiz, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Şentop, Afganistan'daki malum grubun ilerlemeye devam etmesini endişeyle müşahede ettiklerini belirterek Afganistan'da barışın tesisi için meselelerin yapıcı diyalog kanallarından müzakere edilmesi gerektiğini belirtti. Türkiye ile Afganistan arasındaki diplomatik ilişkilerin yüzüncü yılının idrak edildiğini anımsatarak bu özel yılda ikili temaslarımızdaki yoğunluk asırlara uzanan köklü ilişkilerimize katkı sağlıyor şeklinde konuştu.
Türkiye olarak Afganistan halkının uzun zamandır beklediği barış, huzur ve istikrara kavuşmasını canı gönülden temenni ettiklerini belirten Mustafa Şentop, barış sürecini ve yaşanan gelişmeleri yakından takip ettiklerini açıkladı. Burada barış sürecinde hedeflenen ilerlemenin henüz sağlanamadığını da belirtelim. Katar'ın başkenti Doha'da Afganistan'a barış getirme amacındaki anlaşmanın imzalanmasından bu yana maalesef herhangi bir gelişme yaşanmadı. Afganistan Halk Meclisi Başkanı Rahmani ise Şentop ile bir araya gelmekten büyük mutluluk duyduğunu vurgulayarak Türkiye ile Afganistan'ın köklü tarihi ilişkilere sahip olduğunu, zor zamanlarda Türkiye'nin kendilerinin yanında olduğunu söyledi. Rahmani, malum grubu masaya oturmaya ikna etmek için Türkiye'ye ve bölge ülkelere yönelik taleplerini yinelediklerini vurgulayan Rahmani, diğer ülkelerin İstanbul Barış Konferansı'na aktif katılım için malum grubun üzerindeki baskıyı arttıracağını düşündüklerini söyledi. Rahmani, eğitim, sağlık ve burs başta olmak üzere Türkiye'nin sağladığı desteklere teşekkür ederek Türkiye'nin barış görüşmelerini en samimi şekilde takip etmiş ve desteklemiş ülke olduğunu söyleyerek Türk halkına teşekkür etti. Diğer haberimiz Bosna Hersek'te bin dokuz yüz doksan iki ila bin dokuz yüz doksan beşteki olaylar sonucunda Dautovic, İdris Dautovic, Abdiya Muratovic, Dervisa Rahmanovic ve Mecrusa Sahbegovic isimli kişiler bugün düzenlenen cenaze töreninin ardından toprağa verildi. NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg, NATO'nun Afganistan'dan çıkmasından sonra bu ülkeye desteklerinin süreceğini, özel kuvvetlerin eğitilmesini ve uluslararası havalimanı gibi önemli altyapıların desteklenmesi üzerinde çalıştıklarını bildirdi. Stoltenberg, video konferans yöntemiyle düzenlenen NATO Dışişleri Bakanları toplantısının ardından gazetecilere açıklamalarda bulundu. NATO'nun Afganistan'daki misyonunu sonlandırma kararı sonrası ülkeye desteğin nasıl devam edeceği sorusunu yanıtlayan Stoltenberg, demin aktardığımız cevapları verdi. Stoltenberg, Afganistan'a fon sağlamaya devam edeceklerini belirterek çok sayıda açıklamada bulundu. Bir diğer haberimiz Zimbabwe'nin Ankara Büyükelçisi Alfred Mutiwazuka'nın Anadolu Ajansı Genel Müdürlüğü'nü ziyaret ettiği belirtiliyor. Burada A A Yönetim Kurulu Başkanı ve Genel Müdürü Serdar Karagöz tarafından ağırlanmış bulunuyor. Güney Afrikalı yerel kadın girişimci Nangazi Zondo'nun Türk İşbirliği Koordinasyon Ajansı'na teşekkür ettiği belirtilmiş. TİKA bizlere kapasitemizi geliştirebileceğimizi gösterdi. Ne istediğimi ve dahası ne olmak istediğimi anlamama yardımcı oldu. TİKA'nın organize ettiği kapasite geliştirme eğitiminin kendisi için çok değerli olduğunu belirten Zondo, Türkiye bizlere kapasitemizi öğretti, ne istediğimi ve dahası ne olmak istediğimi anlamama yardımcı oldu açıklamasını yaptı.
Petrol ihraç eden ülkeler örgütü OPEC ve OPEC dışı bazı üretici ülkelerden oluşan OPEC Plus grubunun petrol talebine ilişkin olumlu beklentilerin etkisiyle günlük petrol üretim kesintilerinin kademeli olarak hafifletilmesi planına devam edeceği açıklandı. OPEC Plus üyesi ülkelerin enerji ve petrol bakanlarının piyasa koşullarını değerlendirmek ve bir Nisan'da kararlaştırdığı üretim kesintisi miktarını görüşmek üzere video konferans yöntemiyle bir Haziran'da toplandıkları açıklandı. Açıklamada grubun bir sonraki Bakanlar Kurulu toplantısının bir Temmuz'da yapılacağı bilgisi de paylaşıldı. Öte yandan yüz seksen birinci OPEC olağan toplantısı ise yirmi dört Haziran'da gerçekleştirilecek. bir Nisan'daki on beşinci Bakanlar Kurulu toplantısında üye ülkelerin toplam günlük üretimlerini Mayıs ve Haziran aylarında üç yüz elli bin, Temmuz'da ise dört yüz kırk bir bin varil arttırarak üretim kesintilerini hafifletme kararı aldıklarını hatırlatalım. Son olarak Suudi Arabistan ise Şubat'ta açıkladığı ve gönüllü olarak uyguladığı günlük bir milyon varillik ek kesinti kararını kademeli olarak kaldıracağını duyurmuştu. Hoşça kalın.
Bonn and uh, uh, to uh, do more uh, together. And this is important because we live in a more unpredictable and more contested uh, world. Uh, there is broad agreement uh, that this will require additional resources, and I'm confident that by the summit we will set uh, an ambitious agenda for NATO twenty thirty. Uh, let me also add that there is, there is no contradiction between, um, uh, between uh, national defense efforts and, uh, and, uh, and NATO. Actually, NATO is the cornerstone for the security and the defense uh, for all NATO allies. And uh, uh, spending together is a force multiplier, uh, is uh, an effic- efficient way of uh, uh, spending, and it also sends a very clear uh, message uh, to our own populations uh, and, uh, and to any potential uh, adversaries.